Aynı odada mı kalacağız?
Ne yapsaydım Reyyan? İki ayrı oda mı tutsaydım?
Tutsaydın.
Gözümün önünden ayırmam seni. Benzinlikte yaptığını unutmadım.
Ne yapacağım, nereye gideceğim Urfa'da acaba?
Bilmiyorum vallahi. Senin sağın solun belli olmuyor. Benimle kalacağına tanımadığın kamyoncunun aracına bindin ya. Gir hadi. İstersen üstünü değiştir Reyyan. Çıkar gelinliğini Reyyan. Üzerimize çiğ yağdı ya. Şimdi gelinlikle ısınamazsın ondan dedim. Bak yatmanın içinde bir şeyler aldım. Banyo şurada. İstersen orada değiştirebilirsin. Bak şurada çarşaf var. İstersen onun arkasında çıkar.
Aynı odada kalmak istemiyorum seninle.
Dedim Reyyan, seni gözümün önünden ayırmam. Sen burada yatarsın.
Sen nerede yatacaksın?
Ben de burada yatarım. Şuradan da yastığımızı aldık mı tamam.
Sana ne Reyyan?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.